Evet dostlar, Ajans bin dokuz yüz üç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş Adana Spor deplasmanında, Adana Demir deplasmanında daha doğrusu Ada, Adana, <laughs> Adana Demirspor deplasmanında e, zorlu bir maç.
Demirspor. <laughs>
Adana Demirspor kırk puanla e, yukarıları kovalıyor desek daha doğru olur herhalde. Beşiktaş otuz yedi puanla e, Adana Demirspor'a yetişmeye çalışıyor.
Doğru.
Dün Konyaspor'un kaybetmesinden sonra Beşiktaş'ın ikincilik şansı biraz doğdu gibi geliyor bana. Haluk abi belki bana katılmayabilir ama Beşiktaş için seri galibiyetlerle beraber Beşiktaş Avrupa potasını kovalayabilir. Ama Haluk abi için en gerçekçi hedef Türkiye Kupası olarak belirtmişti. Muhtemelen aynı e, senaryosu devam ediyordur. Abi Adana Demir ilk on biri verildi ancak Adana Demirspor maçına geçmeden önce biliyorsun gündemimiz bugün Nihat Özdemir de bahsetti. Çeşitli firmaların vermiş olduğu yayın teklifleri var.
Hı hı.
Yayın ihalesi teklifleri var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Ee, bir önceki yayın ihalesi çok konuşuldu. Çünkü e, taahhüt ettikleri paraları vermediler. Kuru sabitlediler. Kulüpler indirime gitti. Burada kulüplerin bazı e, zararları oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun abi? Bu arada rejimizde teklif veren grupları, şey, grupları da abi aşağıda verdi.
Şimdi e, evet, şöyle ben bir hemen daha iyi bir görüntü verebilmek için şunu yapayım. Ee, Adana Spor'u, Adana Demirspor'un on birini ve Beşiktaş'ın on birini birazdan az sonra konuşacağız ama e, Beşiktaş'ımızın da on biri e, birazdan belli olacak. Onun üzerine konuşuruz. Daha sağlıklı olur diye düşünüyorum.
Evet.
Süper Lig yayın ihalesine teklif veren firmalara bakalım. Saran Grup veriyor. Sports Radar veriyor. Türk Telekom veriyor. beIN Sports veriyor. Turkuaz Medya ve T R T e, teklifleri sunuyor.
Hı hı.
Şimdi e, ne oldu? Dediğin gibi indirimler oldu. Belirli rakamlar konuşuldu. O rakamlar indi. Kur sabitlendi. E, bunların hepsi oldu. Bir defa şu bir gerçek. E, hiçbirimiz ligimizin ilk verilen teklif ederinde olduğunu düşünmüyorduk.
Evet.
Çok yüksek bir rakamdı. Yani ilk teklif verildiğinde çok yüksek bir rakamdı. Bu arada on birimiz belli olmuş. Hemen e, o on biri verelim istersen.
Verelim.
Kale, kalede Ersin.
Abi Beşiktaş defansta Kerem Vel...
Hı. Sen söyle daha iyi.
Tamam abi. Kalede Ersin, defansta Kerem, Wellington, Vida, Rıdvan. Orta sahada Necip, Atiba, Ghezzal, Alex Teixeira, Larin ve ileri uçta Batshuayi ilk on biriyle Beşiktaş Adana Demirspor karşısına çıkacak. Bunu biraz sonra yorumlarız abi. Güzel başladın. Açıkçası fikirlerini de merak ediyorum yayın ihalesi hakkında.
Evet. Şimdi, şimdi hemen söyleyeyim. Yayın ihalesinde en önemli şey dediğim gibi o rakamın, ilk verilen rakam bizim hak ettiğimiz değer miydi?
Bence değildi. Yani o abartılı bir rakamdı.
Herkes onu söylüyordu zaten.
Evet, abartılı bir rakamdı ve o abartılı rakam bir şekilde aşağıya çekildi.
Evet.
Ee, biz kim gelirse gelsin, hangi kuruluş ihaleyi alırsa alsın elbette bir laf ediyoruz. Ee, şimdi hep söylüyoruz ya, işte beIN Sports, ee, bakayım, yok yok cesur, iyiyim ya, iyiyim. Vallahi sağlığımda saatimde bir şey yok, açım. Söyleyeyim, gerçekten açım kardeşim. O yüzden. Bütün bunun sebebi açım. Yemek yapıyoruz e, bugün hanımla birlikte. Bugün biliyorsunuz bir de Sevgililer Günü, kapitalist düzenin e, olayı bu biliyorsunuz. E, böyle şeylere yapmayın, inanmayın ve hiçbir şekilde e, bu düzene uymayın arkadaşlar.
Evet.
Uymayın. Uymayın, gül almayın. Pahalıdan gül alıp da sevgilinize hediyelerde hele pırlanta falan bir görüyorsun, bu yayıncı kuruluşta her seferinde girişte bir pırlanta reklamı var. Ben şey diye merak ediyorum. Ulan millet ne kadar zengin anasını satayım, ne kadar çok pırlanta reklamı var. Millet pırlanta mı alıyor herkes herkese diye düşünüyorum. İşte bilmem ne Diamond sizin hakkınız, o hakkınız, bu hakkınız. Ee, herhalde Diamond'lar alınıp duruyor. Biz daha alamadık öyle bir şeyi. Biz sevgililer gününü kutlamıyoruz ama en azından birlikte bir şeyler yapıyoruz. Her gün aynı şeyi yapıyoruz. O yüzden açlık var. O yüzden kusura bakmayın. Bir yorgunluk gibi gözükebilir. Şimdi e, biz hep şunu söylüyoruz yayın, yayıncı kuruluşla ilgili. İşte diyoruz ki Hande e, yayıncı kuruluşta Galatasaray lehine yapıyor. İşte efendim yayıncı kuruluş Fenerbahçe lehine yapıyor. E, Galatasaray'da diyor ki yayıncı kuruluş Beşiktaş lehine yapıyor. Bu arada ben mi dondum acaba arkadaşlar? Sevgili, ha bende bir şey yok, bir bakalım.
Yok abi. Yok yok.
Tamam.
Gayet iyi abi.
Tamam. Ha.
Ben de donmuş olabilirim, bilmiyorum.
E, diyor ki tamam. Ondan sonra işte diyor ki yayıncı kuruluş Fenerbahçe'den yana, yayıncı kuruluş Trabzon'dan yana, yayıncı kuruluş bilmem neden yana, ondan yana, bundan yana, e, bir sürü size belirteyim. Bakın hemen yayıncı, yayın ihalesi veren isimleri bir kez daha alalım sevgili Emir, mümkünse yayın ihalesi.
Haluk abi ara ara doluyorsun abi.
Bir kez daha alabilir miyim?
Heh, evet.
Bir saniye o zaman, bir saniye, bir dakika arkadaşlar, bir dakika.
Haluk abi e, gelecek.
Tamam, şimdi, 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 şimdi geldim mi?
Şimdi geldin abi, gayet iyisin.
Geldim değil mi? Tamam, tamam. Heh, şimdi bakın arkadaşlar, yayın ihalesi teklif veren firmalara bakalım. Saran Grup kimdir? Tolga.
Saadettin Saran abi.
Tamam. Ne yapmak istiyor? Fenerbahçe başkanı olmak istiyor, değil mi?
Evet.
Saadettin Saran grubun yayın ihalesini aldığında hangi Beşiktaşlı, Galatasaraylı e, veya Trabzonsporlu memnun olacak? Şu anda yayın ihale, yani yayını alan, e, yayını olan beIN Sports'ta Hande Hanım çalıştığı için bile bu kadar laf edilirken Saadettin Saran diyor ki ben diyor Fenerbahçe'yim diyor.
Hmm. Doğru abi.
Diyelim ki Saadettin Saran aldı. Beşiktaşlar e, abone olmaya devam edecek mi? Şey Galatasaraylılar, Trabzonsporlular.
Evet.
Olmayacak. Peki Turkuaz Medya aldı.
Onda
Trabzonsporluların Trabzon'un Trabzon'un kullandığını söyleniyor. Fenerbahçelisi, Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı alacak mı? Almayacak. T R T Trabzon'un kullandığı söyleniyor.
yani.
T R T ne olacak? T R T aldığında bedava mı yayınlanacak zannediyor? Veya Türk Telekom aldığında Türk Telekom altyapısı, yani T V bu, o bu bilmem ne, bunlar tarafsız mı olacağını düşünüyorsun? Türkiye'de Türk menşeili olan bir firmanın tarafsız olacağına inanıyor musun? İnanıyor mu?
Abi be- beyin yani beyin grubu girmeyecekti abi.
İnanan var mı aranızda? Soruyorum.
Onlar da teklif vermiş. Yani en iyisi senin bu anlattıklarına göre beIN Sports'un tekrar alması herhalde.
Yani bak ben söylüyorum. Bak ben söylüyorum. Ee, ben beIN Sports'un almasından yanayım. Kendi adıma söylüyorum.
Bence de tecrübeleri var.
Tamam mı?
Bein Sports te- tecrübeleri var.
Tecrübelerinden öte bak. beIN Sports uluslararası bir firma.
Tartışmalara evet.
Evet. Uluslararası bir firma. Ya ben uluslararası bir firmanın, yabancı bir firmanın böyle bir şey almasını en azından, çünkü bir dahaki sene diyelim ki Turkuaz, T R T, e, Saran, Türk Telekom aldı. Aldığında ne olacağını göreceğiz. Alırsa. Ortalık yangın yerine çevrilecek. E, Türk Telekom alırsa internet üzerinden, evet bak Türk Telekom internet üzerinden demin bir kardeşimiz yazmış.
Saran Grup ciddi şekilde hazırlanıyormuş abi.
İnternet üzerinden nasıl maçları seyredeceksiniz arkadaşlar? İşte Exxen'de görüyoruz.
Abi şu an Saran, Saran Grup da Saran Grup da aynısını yapıyor şu an. Biliyorsun bazı Avrupa Kupası maçlarını veriyor.
Tamam. Ama işte bunları bir insan evinde oturup seyreder ya.
Avrupa Ligi maçlarını daha doğrusu.
Yok öyle bir dünya yok yani. Ne yapacak?
Yani uygulamayla artık abi.
Evinde oturup bilgisayar
Uygulamayı indireceksin işte. İşte neyse beIN Sports'un veya Turkuaz Medya'nın.
e işte
O da ne kadar sağlıklı olur tartışılır. En sağlıklısı dekoder. Yani sen bu konuda daha tecrübelisin. Ee, şu an için
ya tabii ki Bakın tekrar ediyorum arkadaşlar. Siz ne kadar kızsanız da, darılsanız da, ne kadar benimle karşıt olsanız da ben bunu söylüyorum. Elinizin güçlü olması için korsan yayın seyretmeyin. Ne kadar çok Beşiktaşlı olursa, ne kadar çok Beşiktaş'ta abone olursa o kadar güçlü olur.
Evet.
Çünkü yüz bin kişi olduğunuz, iki yüz bin kişi olduğunuzda biz Beşiktaşlılar olarak bu yaptıklarınızdan rahatsızız deyip iptal ede-, ederseniz yüz bin kişi aynı anda çöker. Dediğinizi yapar. Ama siz yok efendim ben gideceğim işte bilmem ne sporttan seyredeceğim, oradan seyredeceğim, korsan seyrediyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Şimdi diyor ki kardeşlerimiz eyvallah abi diyor çok pahalı. E, elli liraya düşürdü. Daha fazla üye olursa bakın arkadaşlar ne kadar fazla olursa rakam o kadar düşük olur.
Evet.
Bu iş nasıl bir şey biliyor musunuz? Birazcık hani bir de Tolga bu çok düz bir mantık.
Korsanın önüne geçmemiz lazım abi.
Bak düz bir mantık. Şimdi sen e, pazara gittin. Pazarda atıyorum soğan niye pahalı oluyor?
Evet.
Az olduğunda oluyor. Doğru değil mi?
Az olduğu için.
Ha, soğan böyle bol bol olduğunda fiyat düşüyor.
Doğru.
Ne diyor mesela her şeyde e, efendim her balık sezonunda hamsi çok fiyatı düştü. Abi hamsi az fiyatı yükseldi. Abicim ne kadar çok abone olursa tamam mı? Ne kadar çok olursa bakalım neymiş?
O kadar ucuz olur.
Ee, cami ve kanalların hukuk protokolleri artık iki yüz binin abone e, mevzularında çalışmıyor. Tamam. İşte ona göre alın mesela. Bir dahaki sene almayacağım deyin. Bir dahaki sene yaptırmıyorum diyebilirsiniz.
Evet abi.
Senelik taahhüt edersiniz. Bir sene sonra yaptırmayacağım. Sizin yaptıklarınızdan ötürü yaptırmayacağım dersiniz. üç yüz bin, beş yüz bin olur. Arkadaşlar seksen milyon nüfusumuz var ya. seksen milyon nüfusumuz var. yirmi beş milyon, yirmi beş milyon Beşiktaşlı var.
Abi.
Değil mi? yirmi milyon.
Evet abi.
yirmi yirmi beş milyon Fenerbahçe Galatasaraylı var. Zaten bunu bir türlü anlamıyorum. yirmi beş milyon Galatasaray, yirmi beş milyon e, Fenerbahçe, yirmi beş milyon e, Galatasaraylı var. yetmiş beş milyon et.
<laughs> Abi.
Diğer, diğer beş milyon nerede?
Doğru, haklısın abi. Şimdi abi süremiz e, on dakika yeterli abi.
Evet evet. Hemen geçelim.
Biraz da maçı konuşalım. Şimdi abi Adana Demirspor'la Beşiktaş'ın ilk on birleri belli oldu.
Evet.
Adana Demirspor'un yükselen bir grafiği var Montella ile beraber. Beşiktaş'ta deplasmanda performansı ortada. Beşiktaş şampiyonluktan çok uzaklaşmış durumda. Şu an puan durumuna bakıyorum. E, Trabzonspor altmış puanla, Beşiktaş otuz yedi puanda. Beşiktaş için en gerçekçi hedef lig ikinciliği gibi duruyor. Sen e, genel Beşiktaş'ın hedefi hakkında ve bugün Adana Demirspor ma- maçında Beşiktaş'ı e, nasıl bir maç bekliyor abi sana göre?
Şimdi hemen söyleyeceğim. Ee, ben kadroyu e, Montero'nun oynamasını tercih ederdim. Daha önce de söylediğim gibi.
Evet.
Ve her seferinde söylüyorum, Beşiktaş'ın gerçekçi hedefi Türkiye Kupası'dır. Göztepe maçında inanılmazdı. Biraz evvel İlyas kardeşimiz bir şey yazmış. Onu görünce biraz evvelki benim matematiğe benzer bir matematik oldu. Diyor ki seksen milyon var, Suriyelilerle yüz otuz milyon eder demiş.
<laughs>
Ya İlyas, sevgili İlyas kardeşim, Suriye'de elli milyon adam yok. Sen nereden getirdin bu elli milyonu buraya, nereden koydun? Adamların en son e, geçen gün merak ettim. Bizim hanım da sormuştu. Ya Türkiye'de dört milyon Suriyeli var arkadaşlar, ne yapıyorsunuz ya? Ne olur sosyal medyanın abartılarıyla her şeyi şey yapmayın. Yani bakın işte bu bizim takımımıza da böyle zarar veriyor. Sosyal medyanın abartılarıyla yapmayın.
Evet abi.
Bakın e, Ersin, Kerem, Wellington, Kerem'in olması çok iyi. Wellington, Vida, Rıdvan, Necip Atiba, Alex Teixeira. Şimdi burada Necip Atiba oynayacak. Atiba'yı eğer yine sekiz oynatacaksa Önder Hoca, ya Önder Hoca artık e, Şenol Hoca'yı mı bırakacak? Ne yapacaksa kafası tamamen rahat etsin, bıraksın. Ama abicim bu takımda oyun kurucu kim olacak? Alex Teixeira eğer geriye gelip oyunu alacaksa Adana Demirspor çok çok rahat bir şekilde orta sahayı geçer ve bizi çok rahat bir şekilde yener. Ummadığımız bir skor ortaya çıkar.
Öyle gözüküyor bu ilk on bire göre.
Ha, eğer sen Alex Teixeira'yı Batshuayi'nin yanına koyarsan, dört dört iki oynayacaksan bu kadroyla, o zaman Wellington yerine Montero'yu alırsın. Montero oyun kurucu olur.
Evet.
dört dört iki oynarsın bu kadroyla. Ve bu kadroyla sen Adana Demirspor'un hem kanatlarını, Montero olursa hem kanatlarını hem orta sahasını kilit haline alırsın. Şimdi e, Adana Demirspor'un on birine de bakalım hemen. Mümkünse. Bakın orada çok önemli şeyler var.
Evet.
Karşı tarafın on biri de çok önemli. Ee, Tayyip, Samet, Kaan, Gökhan İnler oynayacak. Diyor ki bak Gökhan İnler oynuyorsa Gökhan, evet bak Stambouli oynayacak.
Çok önemli. Stambouli.
Stambouli Gökhan İnler oynayacak. Yunus sağ tarafta, Bjarnason oynayacak, Vargas oynayacak ve Balotelli oynayacak.
Solda va-
Bak Vargas'ın ve Balotelli'nin Vargas'ın ve Balotelli'nin olduğu bir yerde Gökhan İnler varsa senin Necip'i eğer Atiba'yı da sekiz numarada oynatıyorsan ve Wellington'un da varsa Gökhan İnler'in o geçiş oyunlarını, ki Montella bunu çok iyi yapıyor. O geçiş oyunlarında Vargas ve Balotelli ile Ersin karşı karşıya kalacak. Wellington bu karşı karşı, evet ve bu e, geçiş oyununda Montella'nın oynattığı geçiş oyununda e, İnler'in o uzun toplarıyla Wellington gibi, Vida gibi oyuncular ne yazık ki tek hamlelerde sıkıntılı kırmızı kart çıkar.
Defansın arkasını iyi sarkıyorlar abi.
Bak neydi o bir önceki? Sergen Hoca'nın kadrosu bu. Arkadaşlar Sergen Hoca'nın kadrosu. Tamam Sergen Hoca başka, eyvallah can ciğer. Ama bu kadro Sergen Hoca'nın kadrosu. Ya Önder Hocam niye Sergen Hoca'nın kadrosu oynatıyor? Kendi kadronu oynat.
Bir de abi Necip T R T, T R T Spor'a çıktıktan sonra Önder Hoca Necip'in yeni mevkisi e, defans dedi, stoper dedi. Ondan sonra Necip'i yani neredeyse stoperde görmedik. Bugün de orta sahada göreceğiz gibi. Necip'in orta sahadaki performansı belli.
Ya görün. Abi altı numara oynatacak.
Kapasitesi belli. Evet, kapasitesi belli abi.
altı numara oynatacak. Sen bak hayır şunu yaparsın. Sen şunu yaparsın. Bak diyorum ya sana. dört dört iki oynarsın. Necip Atiba'yı iki ön libero koyarsın. Sağ tarafa Ghezzal, sol tarafa Larin'i koyarsın. En önde Alex Teixeira, Batshuayi yaparsın.
Evet.
Ve daimi bir tehdit oluşturur. Arkadan Montero, Vida birazcık önünde olur Montero'nun. Tamam mı? Bak Montero birazcık önünde Vida olur. Montero oyunu kurar. Aynı Popescu gibi yapar. Tipik bir dört dört iki oynar ve Beşiktaş bu şekilde bu şekilde oyunu elinde tutabilir.
Hı hı. Tamam.
Şimdi yedeklere bakalım. Yedeklere bakalım. Bak e, Serdar, Güven, Emirhan, Umut, e, Montero, Gökhan, Can, Mehmet ve Kenan var. Ya
Abi örneğin şimdi Alex Teixeira'nın fizik kapasitesinin yetersizliği, performansı eleştiriler bir Alex Teixeira var. Bunun yerine Emirhan oynayamaz mıydı?
ya bak oynayabilir ama Alex Teixeira'yı sen eğer ikinci forvet olarak ya dört
Abi dört iki üç bir çıkacak bence. Ya dört bir dört bir çıkacak ya da dört iki üç bir.
dört bir dört bir çıkacak. Bu kadro dört bir dört bir yapacak.
Evet.
Tamam mı? Bak dört bir dört bir yapacak. Ancak Alex Teixeira'yı orta sahada kullanırsa, ortanın ortasında kullanırsa Adana Demirspor hallaç pamuğu gibi dağıtır orayı.
İnşallah abi dört iki üç bir yapar ki eee, o ikili
Hallaç pamuğu gibi dağıtır. Abi bu yanlış.
bence dört bir dört bir yapacak da abi dört iki üç bir çıkar umarım. Ya senin düşündüğün gibi dört dört iki çıkmaz bence.
Ya dört iki üç dört bak dört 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 iki üç bir çıkarsa dört iki üç bir çıkarsa ki çıkmaz.
Evet.
Ki çıkmaz.
<chuckles> Evet.
Ne yapacak biliyor musun? Bak bak ben sana söyleyeyim.
Biz buraya
dört bir dört bir Necip, ay Allah bak tam şey sinirden kabloya vurdum.
<chuckles> Evet abi.
Tamam mı? Bak şimdi kardeşim. E, dörtlünün önünde e, Şeye, Necip, Necip'in önünde e, Alex ve Atiba.
Necip. Atiba.
Tamam mı? Atiba, Alex. Sağda Ghezzal, solda Larin, en uçta Batshuayi. Olmuyor.
E, burada oyunu kim kuracak abi?
Olmuyor. Bak Kaan,
Ne?
Alex kuracak. Alex göya.
Abi orada Alex'e yapılan ikili presler, Stambouli ile Gökhan İnler'in yapmış olduğu, yapacağı presler Beşiktaş için çıkarken e, toplar kaybı geçmiş olsun.
Alex, bak Kaan ne güzel söylemiş. Bak Kaan ne güzel söylemiş. Alex on numarada olmaz abi. Hiçbir kimse Shakhtar'da bu adamı izlemedi. Vallahi bilmiyorum Kaan kardeşim. Shakhtar'da izlemedi. Çin'de izlemedi. Orada izlemedi. Burada izlemedi.
Evet abi.
Yani bak bu adamın şu anda fizik gücü yeterli değil. Al adamı kardeşim. Mister gibi koy ileriye. Batshuayi ile ikili olsun. Hem adam yorulmasın. Tamam mı? Hem orada adamın bitiriciliği var. Gol vuruşu var. Bütün her şeyi var. Vallahi ya Önder Karaveli rakibe göre çıkarmıyor değil.
Abi bu maç için çok da
Önder Karaveli sadece şu anda Sergen Hoca kadrosunu çıkartıyor. Rize maçı hariç Önder Karaveli'nin hiçbir şey yaptığını zannetmiyorum ben.
Beşiktaş'ın futbol aklı yok abi.
Yani dört iki üç bir. Sesini alamıyorum ama.
Bana da öyle geliyor ama bu Beşiktaş'ın bir futbol aklı olmadığını düşünüyorum.
Ha.
Bana göre de bu dört iki üç bir kadrosu ama senin dediğin gibi Beşiktaş muhtemelen dört bir dört bir çıkacaktır abi.
Bence dört bir dört bir çıkacak, başka hiçbir şey değil. Yani başka hiçbir sorun olmaz. dört bir dört bir. Al.
Abi zorlu bir mücadele.
Mister gibi dört.
Evet, zorlu bir mücadele. Ee, Beşiktaş'ı çok zor bir maç bekliyor. Ee, maç sonu yayında da beraberiz. Ee, bir sıkıntı olmazsa. Umarız yanılırız. Ee, Beşiktaş'ın galibiyetiyle, galibiyetiyle beraber maçı, maç sonunu beraber yorumlarız.
Arkadaşlar aynen.
Ekleyeceğim bir şey yok.
Gönlüm, gönlümüz, ekleyeceğim şu, gönlümüz Beşiktaş'ın galip gelmesinden yana.
Evet.
Ama ne yazık ki, ne yazık ki bu akşam maçta e, Adana Demirspor'un kazanacağını düşündüğüm bir maç.
Futbolun gerçekleri var.
Zor bir maç.
Evet.
Şu kadroyla olmaz da olmaz arkadaşlar. Olmaz da olmaz. Ve bir de Süper Lig'de artık biz tamamen gençlere yönelmemiz lazım.
Katılıyorum.
Bizim ağ babalarımız kupada oynayacak. Çünkü o kupayı almak zorunda. Beşiktaş Türkiye Kupası'nı almak zorunda. Niye almak zorunda? Hem kupa olduğu için almak zorunda, bir kupa kazanması, hem de Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a üstünlük sağlaması için, psikolojik üstünlük sağlaması için, taraftarın psikolojisini düzeltmek için onu almak zorunda.
Evet.
O zaman maç sonu görüşürüz.
Kupa kupadır.
Evet, maç sonu görüşürüz.
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Maç sonunda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.